Herkese merhabalar. Bugün karşınıza 2024 yılına bomba gibi girmiş, 2024 yılına damga vurmuş, sadece edebiyat kanallarının ya da edebiyata ilgi duyanların değil, neredeyse toplumun her kesiminin okuduğu bir kitapla geliyorum karşınıza. Sally Rooney Intermezzo kitabımız. Sally Rooney 91 yılında doğmuş, İrlandalı bir yazar. Daha önceden de Can Yayınları'ndan, hatta ondan da önce Monocle arkadaşlarla sohbetleri basmıştı. Her neyse, ondan sonra Can Yayınları'ndan daha önce iki kitabı daha basılmış bir yazar. Yurt dışında özellikle çok fazla okunuyor. İşte Goodreads gibi mecralarda çok seviliyor, çok takip ediliyor ve gerçekten çok geniş bir kitlesi var Sally Rooney'in. Bence Sally Rooney hani çok satar, çok okunan bir yazar olmasının yanında gençlere hitap ediyor olmasıyla bir tık daha, bir adım daha öne çıkıyor diyebilirim. Ayrıca hani genç yetişkin tarzında eserler veren yazarlardan da yine her kesime hitap edebilecek bir yazar olmasıyla da ön plana çıkıyor. Hem gençleri kaybetmiyor hem diğer okurların hiçbirini kaybetmiyor. Arkasında büyük bir dalga aldı diyebiliriz. Ama Intermezzo'da olaylar çok daha farklı gelişti. Yani bu kitap çıkacakken, çıkmasına belli bir zaman kala, birkaç hafta kala, işte duyurulduğu zaman vesaire herkes çok yükseldi bu kitaba. Çünkü yurt dışında da gerçekten çok olumlu yorumlar vardı. Birçok kanalda aslında Intermezzo'yu inceledi. Sally Rooney'i okudular ve çoğu işte yani moda kanalları, makyaj kanalları, spor kanalları, yani neredeyse herkesin bahsettiği bir kitaptı. Aynı zamanda tabii edebiyat kanalları da inceliyor. Böyle olunca hani daha önce Sally Rooney'i okumuş bir edebiyat kanalı olarak burada da bir videosu olsun istedim. Ben açıkçası şimdi en başta şunu söyleyeyim. Sally Rooney'in daha önceki kitaplarından, ki iki tanesini okumuştum, pek memnun kalmamıştım. Çok beğenmemiştim kitapları. Kanalda da incelemedim. Daha önce Normal İnsanları ve Güzel Dünya Neredesini okumuştum bu yazardan. Güzel Dünya Neredesini hatta bu yıl okudum. Normal İnsanları birkaç yıl oluyor okuyalı. Arkadaşlarla Sohbetler kaldı sadece, ki yazarın ilk kitabı. Bir tek onu okumadım. O da Can Yayınları'na şimdi Monocle'dan geçmiş görünüyor. Çünkü bandrol aldılar. Birkaç gün içinde 2024'ün sonunda muhtemelen o kitapta Can Yayınları'nda olacak. Sally Rooney komple Can Yayınları'na geçmiş oldu. Tabi bunda Intermezzo'nun payı büyük çünkü çok satıyor ve çok okunuyor dediğim gibi. Tabi böyle bir kitaba geçmeden önce çok fazla böyle çevre bilgi veriyorum. Çünkü gerçekten hani kitabın konusundan ziyade böyle arkasında yarattığı heyecan daha ilginç bence. Sally Rooney'nin daha önceki kitaplarını çok beğenmemiş olsam da Intermezzo onlardan iki gömlek falan daha üstün bir kitap. Çok daha iyi bir kitap. Bunu söylemem gerekiyor. Benim yani bu kadar insanlar yükseldikten sonra kitapla ilgili çekincelerim vardı. Özellikle daha önceki kitaplardaki karakter yaratımında problem olduğunu düşündüğüm bir yazardı. Ki aslında gücünü de buradan alıyor. Yani insan ilişkilerini çok iyi yazan bir yazar. Ama Erkek karakter yazımında gerçekten bence problemleri vardı. Yani erkek karakter bir kadın yazar olarak bence yazamıyordu Sally Rooney. Daha önceki kitaplarında çok böyle, nasıl söyleyeyim, gerçek gelmeyen karakterler vardı ki gözlem yeteneğinde bu anlamda karşı cinsi biraz zayıf olduğunu düşünüyordum açıkçası. Sonra bu kitabın işte ne anlattığına falan baktığım zaman bir eyvah dedim, çünkü kitabın iki tane ana karakteri var ve ikisi de erkek. İki erkek karakter, epey ilginç bir bilinç akışı metodu, yani bu erkek karakterlerin aslında beyninin içindeyiz çoğu zaman, öyle söyleyeyim kitapta. Bayağı bir önyargıyla başladım kitaba. Ancak kitabı okuduğum zaman gerçekten Sally Rooney'in bayağı iyi iş çıkarttığını kabul etmem gerekti. Kitabı bitirdiğim zaman da bu videoyu çekmeye karar verdim zaten. Bir kere çevirmenden bahsedelim. Begüm Kovulmaz çevirdi bu eseri. Çok iyi bir çeviri gerçekten. Çok beğendim çeviriyi. Ben çevirmenlerden de bahsetmeyi seviyorum videolarda. Çünkü çeviri eserlere ruhunu verenler çevirmenler oluyor. Her ne kadar arkada bir yazar olsa da farklı bir dile geçirirken o duyguyu geçirmek çok önemli. Begüm Kovulmaz da yetkin çevirmenlerimizden bir tanesi ve bu kitapta da çok iyi bir iş çıkartmış. Çok beğendim çeviriyi. Kendisini tebrik ediyorum. Kitabın konusundan bahsedelim şimdi biraz da. Dediğim gibi iki erkek karakter var. Bunların biri Peter, biri Ivan. Ivan 23 yaşında bir yerel bir satranç dahisi gibi bir şey. Çok iyi satranç oynuyor ama işte içe kapanık bir kişiliği var Ivan'ın. Üniversiteyle uğraşıyor bir yandan ama asıl kitaptaki olayı aslında satranç konusundaki başarısı ve ailesiyle ilişkileri. Ailesi demişken diğer karakterimiz de Peter. Ivan'ın abisi, aralarında 10 yaş var. O da 32-33 yaşlarında falan Peter. Yaş konusu çok önemli kitapta, o yüzden bundan bahsediyorum. Peter da bir avukat olması lazım. Başarılı da bir avukat ve hırslı bir kişiliğe sahip. Benim de kitaptaki favori karakterim diyebiliriz Peter'a. Yani eksiğiyle fazlasıyla gerçekten güzel bir karakter olmuş Peter. Ivan'la aralarında epey bir sürtüşme var. Pek anlaşabildiklerini söyleyemeyiz. Kitabın açılışı zaten babalarının ölümüyle gerçekleşiyor. Yani bir cenaze sahnesiyle açılıyor. Bu bir spoiler değil, o yüzden <laughs> bunu söylemek istedim. Kitap zaten öyle başlıyor. Bu karakterlerin tanıştıkları kadınlar var. Bu kadınlar işte Ivan'ın tanıştığı Margaret'la zaten kitapta tanışıyoruz. Peter'ın da yine Naomi diye bir kız arkadaşı var. Yalnız bu arkadaşların önemi şöyle. Naomi'nin yaşı 23'lerde herhalde, yani Ivan'la yaşıt aslında. Peter'dan 10 yaş genç, böyle bir değişik bir kız gerçekten, ama tabii hayata daha renkli bakan, böyle kabına sığmayan bir arkadaş bu Naomi. Margaret ise yaklaşık herhalde 35'in üstündeydi, 35-36 yaşında boşanma arifesinde böyle bir kadın. Kocasından ayrılmış mı? Yani tek başına yaşıyor ki bu konuya geri döneceğim birazdan. Margaret da böyle bir kadın. Bir şekilde Ivan'la tanışıyorlar ve aralarında bir ilişki başlıyor. Epey bir yaş farkı var, gördüğünüz gibi ters bir yaş farkı. Peter'la Naomi'de de farklı bir yaş farkı var. Bunların dışında bir karakter daha var. Sylvia'ydı sanırım. O da Peter'ın yine Peter'la yaşıt, akranı bir kız arkadaşı, uzatmalı bir sevgisi diyebiliriz kendisine. Ki ailesiyle falan da tanışmış biri Sylvia. İşte Ivan da tanıyor onu, işte annesi de tanıyor, herkes tanıyor. Hatta Sylvia'yı çok seviyorlar diyebilirim. Bayağı bir düzgün bir karakter aslında Sylvia. Sylvia'nın durumu biraz farklı. Onunla ilgili kitabı okuduğunuzda göreceğiniz bazı sağlık problemleri diyeceğim ama gerçekten üstü çok kapalı anlatılmış. Onun hani içeriğiyle ilgili çok net bilgimiz olmuyor. Ama bir takım problemler yaşıyor. Peter'la arasındaki ilişkiye de zarar veren problemler bunlar. Ama Sylvia'nın tek özelliği işte Peter'ın sevgilisi olması değil. Naomi ile Peter ilişkisinde bile bir rolü ya da sonradan alacağı bir rol oluyor. Çok ilginç bir karakter gerçekten. Olaylara yaklaşımını biz yadırgasak da merhametli, anlayışlı bir insan gibi geliyor. Bazen anlamlandıramıyorsunuz niye böyle bir şey yaptığını. Sylvia çok ilginç bir karakter olmuş gerçekten. Kitaba hakim olan bu hüznün ve kardeşler arasındaki çatışmanın ortaya çıkmasındaki nokta aslında Peter'ın işte mesleki ya da hayatla ilgili hırslarından dolayı işte ailesinden uzaklaşması, Ivan'a kötü davranması, Ivan'a sahip çıkmaması. Ivan böyle düşünüyor tabii. Özellikle bir hesaplaşma sahnesi gibi böyle bir sekans var. Hesaplaşma demeyelim de işte karşı karşıya geldikleri ki birkaç kere karşı karşıya gelecek kardeşler zaten. Onlardan birinde Peter birkaç şey söylüyor. Özellikle işte babalarının ölmeden önceki durumu, onlarla ilişkisi anlamında birkaç şey söylüyor. Bu cümleler bize iki kardeş açısından çok şey anlatıyor. O yüzden onlardan biraz bahsedeyim. Bu arada şey de söyleyeyim. Babasıyla daha iyi anlaşan Ivan. Peter biraz daha ayrılmış. Yani aileden biraz daha işte kendi hayatını ayırmış durumda diyebiliriz. Ivan'ın işte o konuşmada Peter'ın onları koruyup kollamadığıyla ilgili söylüyor. O da cevaben diyor ki, peki beni kim koruyup kolluyordu Ivan? Ben yardıma ihtiyaç duyduğumda siz ikiniz neredeydiniz? Hayır, konuşmak istemezdiniz, bilmek istemezdiniz. İkiniz de. Neden peki? Tuhaf hissettiğiniz, ne diyeceğinizi bilmediğiniz için. Sana neden çocuk muamelesi yapıyorum biliyor musun? Çünkü lanet bir çocuksun. İşler zorlaştığı anda ortadan kayboluyorsun. Odadan çıkıveriyorsun. Sorun değil. Başka türlüsünü beklemiyorum zaten. Belki babamdan bekliyordum ama ondan da dersimi aldım. Oğlu olmamı istemedi. Koruyucusu olmamı istedi. Seni de korumamı istedi. Ben buydum işte. Ömrüm ikinizi koruyup kollamakla geçti. Ama teşekkür etme inceliğini ikiniz de bir kez olsun göstermediniz diyor Peter Kubek. Yani işte burada aslında Peter Hiç böyle çok dışa vuran ya da bu olayları çok önemsiyormuş gibi görünen bir karakter değil. Ama en sonunda o da dayanamıyor Ivan'ın cümlelerine ve böyle bir serzenişte bulunuyor. Böyle değişik bir dengesizlikten doğan denge var kardeşler arasındaki ilişkide. İlginç bir ilişki. Kitabın sonunda da aslında güzel bir bağlantı oluşturuluyor diyebilirim. Hoşuma gitti kitabın finali. Kitabın sonunda notlar diye bir bölüm var. Bu benim çok ilgimi çekti. Çok biraz garipsedim açıkçası. Bu notlar kısmında kitabın içinde bazı yerlerde bahsettiği şeylerden Sally Rooney ayrıca kaynakça tarzı bize bilgi verdiği bir kısım bu notlar. Yani diyor ki işte şu 252. sayfadaki şu cümleyi şu kitaptan aldım diyor. Ama ana metinde hiçbir gönderme yok. Hiçbir kaynak, yani o kitabın içinde Sally Rooney'in cümlesiymiş gibi geçip gidiyor. Bana böyle çok biraz bu clickbait diyoruz ya hani videolarda falan. O tarz bir yaklaşım geldi. Çok doğru bulmadım açıkçası. Hani bu akademik bir çalışma değil sonuçta. Hani herkes açıp kaynakça arkasına bakacak değil. Sadece kitabı okuyup notları okumayan çok fazla insan var. Hani orada da notlarda yazan şeylerin ana metinde de bence bulunması gerekiyordu gönderme olarak. 1, 2 sadece bir sayı bile verseniz olur yani herhangi bir yerden alıntı olduğunu gösteren bir şey. Sanki Sally Rooney onları metnin içinde kendi cümlesiymiş gibi çok da çaktırmadan biraz kullanmış gibi geldi bana. Pek hoşuma gitmedi yani bu kaynak gösterme şekli. Muhtemelen bu sadece bu kitapta değil ana metinde de böyledir. Çünkü notlar kısmının cümleleri bayağı Sally Rooney'in cümleleri. Mesela bir tane örnek vereyim anlaşılması açısından. 14. sayfadaki tırnak içine almış burada. Karışımıyla tüm zorlantılarımızı birleştiren kokular cümlesi Philip Larkin'in 1954 tarihli Church Going şiirinden diyor. Ama metnin içinde hiç böyle bir <laughs> bilgi yok. Açıp notlarda, kitabın en sonunda notlarda bunu okumanız lazım. Ki 14. sayfa falan aklınızda kalmamış oluyor tabii o zaman. Dikkatimi çektiği için bunu da söylemek istiyorum. Şimdi tekrar genel hatlarına döneyim ben kitabın. Bayağı konusuna girmiş olduk. Genelde insan ilişkilerini anlattığı için önemli olan hani bizim oradaki insanların neler düşündüğünü, nasıl duygular yaşadığını, nasıl ilişkiler kurduğunu takip etmek oluyor. O yüzden tekrardan konudan ziyade ben kitabın üslubuna vesaire dönmek istiyorum. Sally Rooney bir İrlandalı <laughs> yazardan bekleyeceğimiz gibi, ki diğer kitaplarında da çok az da olsa vardı, bilinç akışı metoduna bu kitapta bayağı bir dönmüş. Sadece bilinç akışı da değil, yani bir Joyce-vari bir tarzı yok. Ama böyle güzel bir hibrit üslup yakalamış diyebilirim. Beğendim, bayağı beğendim. Yani İrlandalı yazarlar bir yerden sonra zaten bu işe dönüyor ve bunu yapıyorlar yani. <laughs> Bunun kaçarı yok hiçbir şekilde. Eğer bir yazar İrlandalıysa bilinç akışı metodunu mutlaka kullanıyor. Bunda herhangi bir sıkıntı da yok. Bayağı da iyi yazmış diyebilirim. Yani bilinç akışında çok iyi buldum. Hatta kitabı zaten dedim ya hani diğerlerinden iki gömlek üstün bu kitap diye. Hani kitabı bu kadar yukarıya taşıyan şeylerden bir tanesi de zaten bu başarılı üslubu olmuş. Onun dışında yine Sally Rooney romanlarında bir tipleme var. Bu kitapta da var ondan. Bundan bahsetmek istiyorum.
Bir kadın karakter oluyor genelde. O kadın karakter böyle münzevi bir hayat yaşıyor. Gidiyor, genelde de zengin oluyor bu kadar karakter. Bu kitapta öyle değil de o kadar değil yani en azından. İşte durumu iyi bir genç bir kız, 32, 35, 33 yaşlarında ki bu Sally Rooney'in de yaşına yakın olduğu için kendini mi o şekilde yazıyor bilmiyorum. Bütün kitaplarında var bu karakter. Şehrin dışında mesela bir başkentte değil, yanındaki işte daha ufak bir kasabada falan yaşayan ve o kasabanın da böyle çok büyük bir konak gibi bir evini alıyor genelde. Terk edilmiş perili köşk <laughs> gibi bir şeyini. Ve orada tek başına yaşayan bir kadın karakter oluyor. İşte Güzel Dünya Neredesinde bir yazar vardı mesela. Yazar böyle bir evde kalıyordu. Bu kitapta da Margaret bu şekilde yaşıyor. Margaret karakteri o yüzden çok dikkatimi çekti. Zaten kitapta da iki erkek kardeşten sonra en önemli karakter Margaret diyebiliriz. Onun yeri kitapta gerçekten önemli. Rooney'in tarzında çok beğenmediğim şey aslında çok fazla ilişkiler anlamında çok yoğun kitaplar yazdığı için tabii işi böyle gençlerin daha çok sevdiği ama edebi anlamda kitabı zayıflatan, işte çok fazla çıplaklığın olduğu, çok fazla böyle sahnenin olduğu kitaplar yazmasıydı. Bu benim bir hoşuma gitmeyen bir eleştirimdi bundan önceki kitaplarına. Ya bu kitapta da yine çok fazla var. Tabii zaten yani bu kadar fazla insan ilişkisi yazıyorsanız da mutlaka bu tarz şeylere değinmek zorundasınız yani. Yoksa gerçekçi olmazdı sonuçta. Hani çok bir sıkıntım yok. Kitap 400 küsür sayfaydı. Öyle çok kısa bir kitap değil. 470 sayfa. Böyle çok insanların hype yarattığı, çok takip ettiği, her kanalın bu kadar işte yani bildiğiniz bestseller, moda olmuş kitaplara böyle ben de dahil hepimiz ön yargıyla bakıyoruz ama en azından böyle hacimli bir kitabı da insanlara okutmuş oldu Sally Rooney. Ve içi boş bir kitap da değil. O anlamda olumlu buldum ben açıkçası. Yani eğer insanlar yükselecekse bu tarz kitaplara yükselsinler bari de doğru düzgün gerçekten güzel bir edebi eser okumuş olsunlar. Bu anlamda Sally Rooney'i de tebrik edelim. Güzel bir iş olmuş. Finaliyle, başlangıcıyla, karakterleriyle, anlattığı konuyla, dediğim gibi üslubuyla, her şeyiyle, çevirisiyle çok dört dörtlük bir kitap olmuş. Yani bu kanalı takip eden kitle aslında çok daha niş bir kitle. Bu kanalın okuruna tavsiye edebileceğim, gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğim güzel bir kitap olmuş. Okuyacak olanlara, şimdiye kadar okumamış olanlara ya da kaldıysa duymamış olanlara tavsiye edelim kitabı ve iyi okumalar dileyelim. İyi günler.